Dostlarım, öncelikle hepinize yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, Rise Online'da sıfırdan okçu serisiyle başlangıç yapacağız. Aslında şöyle söyleyeyim, on dört levele kadar ki başlangıcı da ben çekmiştim. Yanlış render aldığım için o videoyu kaybettik. Bu videoyla devam edeceğiz. on dört levelde başladım. Sıfırdan, bildiğiniz zil sıfırdan her şey, görevler dahil. Böyle sıfırdan yapacağım. Yeni başlayan arkadaşlar olsun, oyundaki arkadaşlar olsun, çok bilen arkadaşlar olsun. Hepsinin faydalanabileceği bir video, bir seri, bir dizi şeklinde olacağını düşünüyorum. Umarım siz de bu süreçte destek verirsiniz. Hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Sizden tek ricam bol bol like atıp videolarımıza destek olmanız. Bu süreçte, bu serüvende yanımızda olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz zaten ben başlangıcı yapmıştım. Bir tane altmış beş level B P kastım. Yalnız şöyle B P'nin e, partilerde arkadaşlar sekizde bir şansı oluyor. Yani yedi kişi okçu oluyorsa bir tane priest arıyorlar kendilerine. O yüzden orada X kasma olayımız bir tık zordu. Kasamadık da daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ama okçuda böyle bir sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Başlangıç olarak şu per, e, kediyle Opsi, şey, Ospi zaten oyun veriyor. Farm piremiz vardı. Yan çarımız B P olduğu için. Başlangıcımızı böyle yaptık. Görevlerle hızlı bir şekilde karakterimizi harekete sokacağız. Hareketlendireceğiz. Ondan sonrasında bakalım zaman gösterecek neler olacak. Şöyle hazır asker gibi giydirdik bunu da. Bakalım. Devam ediyoruz canlar. Şimdilik benden bu kadar. Şöyle dostlarım, şimdi görevleri teslim etmeye yavaş yavaş başladım. Bir tanesini verdim. on altı level olduk. Bir tanesini daha verdim. Şöyle şu silahlarımızı ayıracağız. Görev için olanlar bunlar. Şöyle bow'umuzu da takacağız artık. Çünkü çok zorlanıyorum. Slotlarda da zorlanıyoruz. Şöyle bir tohumumuzu atalım. Bankadan ziyade direkt üstümüzdekileri boşaltabileceğimiz, satabileceğimiz. Bankaya gereksiz şeyler sokmamaya çalışacağım. Bu arada yan bankayla büyük ihtimal bir sıfırdan, evvelinden ezelinden tamamen sıfırdan bir okçu serimiz olacak bakalım. Umarım güzel olur. Bizler için de sizler için de hayırlısı olur. Destek verirseniz çok çok daha memnun oluruz. Şöyle üstümü ufaktan boşaltayım. Satılmıyor mu bunlar? Evet, satılamaz diyor. Satılamayanların hepsini yakarız. Satılamaz diyor ama yakalamaz demiyor sonuçta. on dört kırk iki tamamdır, sattık. Şöyle arkadaşlar da yakalım artık. Yakma zamanı geldi. Daha şunları da satalım. Bunlardan para kazanmak değil maksat. Üstümüzde durmasın. Çöpte olmasın, en azından ışınlanma paramız çıkar buradan. Bu sayede arkadaşlar.
Onun haricinde gerçekten ben serinin gerçekten ama diyorum güzel olacağına inanıyorum. Sizlerle daha daha güzel olacağına zaten inanıyorum. Şöyle bow'umuzu takalım artık. Artık bir okçu olarak, hazır asker olarak şöyle bow'umuzu da çekelim. Evet, bunu da kısıtlı alacağız sanırım. Şöyle bir iki bin tane daha alalım. Bunu da bu arada günlük görevlerden verdi. Pot sorunu da çok yaşayacağımı zannetmiyorum burada. Ki zaten burada çok çok da pot sorunu yaşanacak bir pozisyon yok. E, görevlerle devam edelim canlar. Görevleri bir yapayım. Sonra peşine tekrardan gireyim bakalım. Evet dostlarım, epey görev yaptık arkadaşlar. Şu anda on sekiz level olduk. üç görevimiz daha var. Bunları da teslim edeceğiz. Zaten oyunu bilen arkadaşlar bu bölümlere hakim. Yalnız maksat muhabbet, sohbet olsun diye bu şekilde seriye başladım. Seri hem yavaş olacak hem güzel olacak. Her levelini doya doya yaşayabileceğimiz bir seri olacak arkadaşlar. Sürekli görev tamamlıyoruz bu arada. Levelimiz yirmi oldu. Gayet de güzel oldu. Ve böyle olması daha güzel oldu. Şöyle beş görev daha alalım tekrardan. Bunu da tamamlayalım. Üzerimizde epey materyal vardı. O materyalleri kullandırıyor şu an. Hatta kabul et desem buna bile bir tane kaldı. Keşke buna kullansaydım. Gayet güzel oldu bu. Tamam. Güzel. yirmi level olduk mu? Olduk. Şöyle koboltla başlayalım tekrardan. Dediğim gibi zaten hakim olan, bilen olan, bilen arkadaşların hepsi biliyor olayı. Yalnız e, önemli olan muhabbet, sohbet, bu şekilde bir başlangıç, hem güzel bir serüven olsun diye bu şekilde olmasını istedim. Yavaş yavaş kasarken sizle hem tanışmış oluruz hem de muhabbetimizi etmiş oluruz. Bu arada dün gece de ben dün gece açmıştım karakteri. E, Levo Kral olmuş. Onu da tebrik ediyorum. Güzel bir etkinliği vardı. Dün gece başlamıştık aslında karakteri kasmaya ama e, aldığımız renderlar kötü olduğu için, kötü derken şöyle boyutlandırmasında sorun yaşamışız. O sorun da bize videolara mal oldu. Sağlık olsun diyoruz. Bir şekilde biz işimizi yapmaya devam ediyoruz canlar. Evet dostlarım, gene ben geldim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ee, geçelim oyunumuza. Görevimizi teslim ettik. Şimdi verdim, daha yirmi, yirmi bir level olduk. yirmi level göreviydi bu. Şuradan da H P kaç istiyor göğüslük? altmış sekiz, altmış sekiz yapabilirsek H P'mizi yapıyoruz ki şayet. Evet, uygula dedik. Dex'imizi de gayet güzel verdik. Evet. Ufaktan Artık giyinmeye başlıyoruz canlar. Gayet, gayet şekillenecek. Gayet güzel olacak. Bakalım hayırlısıyla. Şimdi devam ediyorum görevlere. Görevlerle devam ettikçe videolara da ara ara giriş yaparız abi. Haydi bakalım geçelim bir sonraki görevimize. Evet dostlarım, arkadaşlar şu an üç görevimizi de yaptık. Görevleri yaparken sizi çok boğmak istemedim. Muhabbet sohbetinde dedim ki dozunda olması gerekiyor her şeyin. Şöyle görevlerimizi yaptık. Görevlerimizi teslim etmeye gidiyorum. Bunları da teslim ettikten sonra bakalım kaç level olacağız. Artık yirmi beş olacağız büyük ihtimal. yirmi beş olduktan sonra işimiz bir tık daha rahatlaşacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Öyle geldik abi. Biri verelim. Güzel. Bir görev daha bitmiş oldu. Tamamla dedik. Levelimiz şu an yirmi üç, yirmi dört. Evet, yirmi dört yüzde epey aldı başına gitti. İki tane daha görevimiz var. Bunları da alalım. Görevler arkadaşlar, hani e, diyeceksiniz ki görevler zaten biz görebiliyoruz. Biliyorum görebildiğinizi. Göremeyen, bilemeyen, yeni başlayan, bilgisi olmayan arkadaşlar için şöyle N P C'mize gitmek için şuradaki arkadaşa tıkladığınızda sizi N P C'ye atıyor. Diğer arkadaşa tıkladığınızda da sizi direkt mob'a götürüyor arkadaşlar. Bu da bilginiz dahilinde olsun. Hani haritadan tek tek arama zorluğunuz olmayacak. Rise Online size böyle bir fırsat sunmakta. Bunu da ön bilgi olarak verelim. Hızlı bir şekilde. Bazen rotasyon karışabiliyor. Rotasyon karıştığı yerlerde tabii ki bir tık daha sizin e, mantık yürütüp de geçmeniz gerekiyor. Onun haricinde çok da zor bir şey yok. Devam edelim bakalım. Tekrar bu görevleri yaptıktan sonra sizinle videoya girip e, muhabbetimize devam edeceğiz. Dostlarım epey şanslı olacağız arkadaşlar. Neden şanslı olacağız? Hemen onu söyleyeyim. Ramazan ayına özel etkinlikler vardı biliyorsunuz. üç günlük premium aldım. Ve şurada bize çantada kanat bir tane, bir tane pelerin, iki tane matta setimizi veriyor. Bir tane rage veriyor. Şöyle dans vermiş ekstrem pet, petimiz var. Petimizi de alalım. Rise Online Ramazan boyunca arkadaşlar her günü dolu dolu kırk kırk beş gün boyunca, yani bu Ramazan'dan önce başladı tabii ki. Ee, bize güzel etkinlikler sunmaya devam ediyor. Bunun için de çok teşekkür ediyoruz. Bak şunlar da benim çok işime yarayacak. Şimdi yarayacak hatta. yüzde yüze kadar varan eks bonuslar var burada. Hepsini ben üstüme çekmeyi denesem acaba gelir mi? Üstüm dolu olduğu için gelmeyebilir. Ama gene de bir deneyeceğim. Keşke boşaltsaydık bu arada.
Evet, envanterim dolu hatasını aldım. Envanterimde ne var ona da bir bakayım. Envanterimde ne kadar gereksiz şey var, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Of. Of. Ver babacığım. Okçuyu da bedavadan full pus yapmış olduk bu arada. O da bize moral ve motivasyon olarak geri dönüş yapacaktır. Karakterimiz bu arada yirmi dört level oldu. X S C'leri tekrar keşke en başta görebilseydim. Direkt kasardık. Hatta şimdi yirmi beş level kasacak bir arkadaş bulabilirsek çok çok daha iyi olur. Daha hızlı kasılırız. Bulamazsak da çok da problem değil. Zaten kendimiz kasıyoruz. Ee, peki bu Rage ne veriyor bize? Regalia. X P bonus veriyor yüzde on. H P veriyor on. iki tane atak ve şey veriyor. Tamam, bunu da bastık. Sembolümüzü çaktık. Bu beni ayrıca mutlu etti. Yani karakter kasmanıza yardımcı olacak her şey var arkadaşlar. E, pot sorunumuz da olmayacak. Potlarımız da gelecek. Gayet güzel oldu. Gayet başarılı oldu. E, tekrardan bunun için de Rise ekibine de çok çok teşekkür ediyorum. Saatimiz şu anda beş arkadaşlar. Sabah beş. E, deli misin diyeceksin bu saatte. Deli değiliz abi. E, malum Ramazan olduğu için sahurumuza kalktık. Sahurumuzu yaptık. Şöyle süslü cicili bicili giyindik. Bunlardan vedalaşıyoruz. Petimiz de var. Artık pet de var. Güzel. Şuradan petimizi de koyalım. Etkinlikler bitmesin abi. Etkinlikler çok önemli bizim için. Hele ki oyuncu, yeni başlayan oyuncu için çok çok daha önemli. Tamam, gönderilmeyen yok sanırım. Daha önce gönderdiklerine bakar mısınız? Evet, başka bir eksimiz kaldı mı? Şu S C'ler vardı. X S C'ler. Okey, okey. Potlarımız zaten gani gani pot var. Pot sorunu hiç yaşamayacağız dedik. Evet. Şöyle şekil şükür yolumuza devam edebiliriz ve bir de Extreme Premium da geldi. Premium'u şu anda göremiyorum. Ama Premium'umuz da var arkadaşlar. Dostlarım yirmi beş level olduk ve şimdi artık Baba Lunarskar'da Lunarskar zamanı başladı.
Neyse belki bir hareket olur. Bir hareket olursa geçeriz hocam. Bunlar niye bakta kaldı ya şimdi? Tam boğumuzu takmışız zaten. Bunu kabul etsek bu görevi teslim edecek arkadaşı bulabilecek miyiz? Evet, götürüyor onu. Evet, Lunarskar'a girmiş olduk arkadaşlar. Bakalım. Umarım bir parti bulurum. Şöyle ezik kasan arkadaşlar vardı aslında. Onlardan bir parti bulsaydım benim de istirahat vaktim olurdu. Ama bulamazsak da problem yok. Kendimiz bir şeyler yapmaya devam edeceğiz. Ekstrem bir şey olursa da tekrar giriş sağlarım abi.
Evet arkadaşlar, yakışıklıyı şu anda bu hale getirdik. kırk bir level olduk. Görevlerde fazla boğmak istemedim. Görevlerin yirmi beş level olanına kadar sizinle paylaşmaya çalıştım. Artık yirmi beş levelden sonra dedim ki fazla boğmayalım. Şu anda kırk bir level olduk. Bu bölümü burada kapatacağım. E dediğim gibi zaten dizi şeklinde olacağı için çok çok uzun bölümlerle de e, sizleri meşgul edeceğim zaten. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Haydi görüşürüz.